Hoş geldiniz arkadaşlar. Dün arkadaşım video çekiyor.
Bir dakika. Serkan seni duyamıyorlar ki. Serkan seni duyamıyorlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle, abimle Brawl Stars oynuyoruz. Ee, şu anda e, bakın bu ku- Spike olan kuzenim, bu da Emz da abim. Serkan merhaba diyebilirsin istersen.
I'm so overpowered.
Merhaba diyor kuzenim. Ee, şu an telefondan e, bir yandan telefon telefonla konuşuyorum kuzenimle. Ee, sonra da e, tabletimle oynuyorum Brawl Stars'ı. E, şimdi ben bir Jack'i alacağım. Serkan, Jackie ile görevim var.
Tamam.
Jackie'yi alacağım. Sen neye yu dedin?
Ben Frank almayacağım ya.
Sen neye yu dedin? Sen kimi şikayet ettin?
Bir tane
Lou'yu mu şikayet ettin?
arkadaşlar arkadaşlar bir, bir beğeni bir geçmiş olsun çünkü bizim evimiz yandı biliyorsunuz. Belki bilmiyorsunuzdur.
Arkadaşlar, arkadaşlar koronavirüs kapanları çok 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 e, geçmiş olsun diliyorum. Anneler gününü kutlayana, e, anneler gününü kutlayana çok e, anneler gününü kutlayana e, çok seviniyorum.
Hadi oyna artık.
E, videoma abone olup like atmayı unutmayın. Abimin videolarını da e, yapmayı unutmayın bunları. Ee, kuzenimle daha fazla video gelmesini istiyorsanız alttan abone olup bildirimleri açıp videoda like atmayı unutmayın. Arkadaşlar arkadaşlar öleceğiz öleceğiz. Herkes dikkat etsin.
Bir beğeni yüz, yüz bin lira
Arka Arkadaşlar şu anda kucağımda telefon var.
oynayacağız.
Onu kuzenimle konuşuyorum.
Güzelce.
Serkan Serkan öldür şunları, öldür öldür. Öldür, elmaslarını alalım.
Kaan.
Efendim.
Videoyu kapattın mı?
Kapatmadım, hala duruyor.
Şöyle de arkadaşlara.
Ne?
Ee, bir yüz bin like gelirse e, size
yüz bin like gelirse bu videonun daha fazlası gelecek. Değil mi? yüz bin like, yüz bin like bekliyorum bu videoya. Değil mi Serkan? Bu videoya yüz bin like yeter. Değil mi? Değil mi Serkan?
gelirse
yüz bin like yeter mi? yüz bin like yeter mi Serkan?
gelirse vallahi tanıyacağım.
He?
Vallahi kendimi göstereceğim. Yüz bin yaptım.
Göstereceğim mi?
Evet.
Arkadaşlar Serkan kaç. Kaç ya. Ben kaçıyorum.
Kaçın kaçın.
Ya, aa, Serkan elmasları alacaklar. Al çabuk elmasları. O, Brock'u öldür, Brock'u. Brock'u öldürün. Brock'a dalın. Arkadaşlar kuzenimle daha fazla video, son video gelmesini istiyorsanız yüz bin like yeter. Değil mi Serkan?
Belki ben de video e, şeyi çekelim. Tatil videosu gelir size.
Tatil videosu mu?
Evet, tatil videosu yapacağım. yüz bin beğeni gelirse size.
Arkadaşlar e, bin, bin like gelirse ben valla video çekip sizin önünüzde kendimi öldüreceğim. Şaka şaka ya arkadaşlar ya. İnanmayın bana. <laughs> Bana hiç inanmayın. Şaka şaka.
Arkadaşlar yüz bin beğeni gelir çünkü ev sağlanıyor şu an.
Arkadaşlar yüz bin like istiyorum. Ee, yarınki videoyu videoya bin like atarsanız sizinle çok güzel ama çok güzel bir şey yapacağız. Arkadaşlar e, hazıra bastım ben. Arkadaşlar şu anda oyuna girdik. E, he?
Biliyoruz kalk. Kalk bak çıkmış bana.
Sana Spike mı çıkmış?
Evet.
Arkadaşlar o kuzenime Spike çıkmış.
Videoda çıktı yani unutmuştum.
Serkan duyamıyorum seni. Sesten.
Videoda, videoda çıktı Mega Kutu'dan.
Vi- videoda mega kutudan çıkmış. Aslında ben kuzenimle hiç video yapmadım. İlk defa arayarak video yaptım.
Alın.
Pandemi dolayıyla gidemiyoruz ama iyi ki telefondan konuşabiliyoruz. Değil mi Serkan? Serkan Serkan dal dal.
Arkadaşlar yüz bin beğeni gelirse atabilirim.
Dal üstlerine dal. Geleni parçalayız. Geleni parçala. Serkan geleni parçala. Ee, onlar da bir kaldı, onu da abim öldürür inşallah. Serkan sen öldür B'yi. Serkan hadi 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 hadi. yüz bin like gelirse Serkan'la daha güzel bir video çekeceğiz. Değil mi? Serkan, Serkan bul. Serkan bul onu. Hemen bul. Hemen. Orada dolaş. Orada olabilir.
Onun can hasarı daha yüksek. Çünkü ultisi var. Seni yavaşlattı. Ve vuruşumu azalttı. Serkan kaybediyorsun. Hadi üstüne dal. Kaybettik. Birinci maçı onlar kazandığı için. Benim görevim tamamlandı gördüğünüz gibi. Ee, şu anda geliyor yüz bir. Ee, şu, e, e, Serkan.
Heh.
Ee, kuşatmaca seksene. Ay, hadi hazıra basalım. Serkan hazıra bas.
Çık bastım.
Çocuklar şu anda boss'u öldürmemiz gerek. Boss hepimizi öldürürse bittik. Değil mi?
Evet.
Bu, bu haritada Jacky çok iyi bence. Sana önereyim Serkan.
Herkesi öldüreceğim burada.
Evet, burada bütün küçük robotları öldürelim.
Yok. Ben robota fake atıyorum her zaman gibi.
Ben de şuradaki, ben de şuradaki mini üç vuruşta öldürdüm.
Arkadaşlar, Aras diye arkadaşımız var. Ona da beğeni atarsanız seviniriz.
He?
Aras da video çekiyor. Ona da beğeni alırsanız sevinirim.
Arası arayabilirsem onunla da video çekeceğim arkadaşlar. Tabi arayabilirsem. Aras'la video gelmesini istiyorsanız yüz bin like gelsin.
Öyle tekleme olur mu oğlum? He? Öyle tekleme olur mu? Bak beni dinle bak.
Kaç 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 kaç
De
Öyle olur mu? Çok ayıp bu.
kaç kaç kaç.
Bebek daha.
kaç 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 Serkan?
Bir daha öyle yapma, tamam mı? Tamam mı? Düşer bak ağzın yeri kanar sonra, tamam mı?
Efendim?
Sen beni dinliyor musun? Çok ayıp. Beni dinle bak. Gel. Beni dinliyor musun?
Sen duyamıyorum Cihan'la Leyla'nın sesinden.
Beni dinliyor musun? Öyle yapma, tamam mı oğlum?
Kalk.
Düşerse kafasına bir yeri kanar.
Efendim?
Tamam mı?
Kendimi göstereyim mi?
Tamam mı aslanım?
O biraz
Tamam mı?
Neydi göstereceğim?
kendimi göstereyim mi bu maçtan sonra?
Peki. Vallahi bak.
Serkan sen önden saldır, ben arkadan saldırı yapacağım.
Gel benimle gel. Gel oğlum.
Kalk.
Ben talet attım oraya. Talet attım.
Kalk.
He?
E, bu maçtan sonra kendimi göstereyim mi?
Evet.
Gösteremez, e, görüntülü ararsak gösterebiliriz.
Ha, bin oğlum, bin. Bin oğlum ona.
De, e, yapabilirsin, yapabilirsin.
Ona ata bin helal oğlum. Ata bin. Bu da atar bizi.
Serkan bu videoyu yüz bin like gelirse senle daha çok video gelecek değil mi?
Evet, kendimi de göstereceğim. on gün sonra.
Evet, görüntülü arayıp kendi, kendi bir sonraki maçta onu gösteririz telefonu kapatıp.
Tamam, beni görüntülü ara. Kendimi göstereceğim burada.
Tamam, bay bay. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay. Kapat sen, ben ararım.
Görüntülü arıyorum.
Ha ben ararım ben.
Ben arayayım ben.
Yok ben.
Ara.
Arkadaşlar arkadaşlar. Ser Arkadaşlar Serkan'ı gösteriyorum.
Çektim işte.
Ve burada.
Ömer abi yarış yapalım mı? Yarış yapalım mı Ömer?
Arkadaşlar Serkan'ı gördünüz. Gördünüz Serkan'ı.
Hadi. Hadi Ömer yarış başlasın.
Şimdi telefonu kapatıp normal arıyorum Serkan seni.
Tamam.
Hadi.
O da bin hadi gel. Haluş neredesin?
Haluş deme, hala de.
Hayır haluş dere.
Ha?
Bırak bir de. Sen şu tarafı oldu. Ben oyun oynayacağım.
Al hadi. At hadi.
Ya da onu ya da ata. Video çekeceğim.
Aa.
Hadi Ömer gidelim.
Efendim. Gelsin bu videoya yüz bin like gelsin.
Bak kendimi de gösterdim arkadaşlar.
Yarış başlasın mı Ömer?
Evet Serkan kendini de gösterdi. yüz bin like gelmesi lazım gerçekten.
Evet.
Evet yüz bin like gelecek. Bence yüz bin like gelir değil mi? Serkan sana bir karakter önereceğim. Al şu çot çoçum.
Size bir şey göstermek istiyorum.
Ne?
Benim en güzel karakterim. Arkadaşıma ne çıkarttım biliyor musunuz?
Ne çıkarttın?
Yeni karakter çıkarttım.
Um, şey kuşatmacı oynayalım.
Tamam dur gidiyorum.
Serkan sen niye oyunda değilsin? Abim bir şey deniyor. Abim bir şey deniyor.
Ben bir şey demiyorum.
Serkan bir şey deniyor. Serkan bir şey deniyor. Ne deniyor? Spike deniyor.
Nasıl?
Hayır. Hayır kuşatma.
Kuşat, kuşatma zaten.
Kuşatma.
Hadi Serkan hazıra bas.
Kuşatma değil. Kuşatma değil.
Hadi hazıra bas abi.
Kuşatmaya kuşatma seçin. Size çok güzel bir yenme taktiği göstereceğim.
E Serkan biz bunu istemiyor. Biz bunu istiyoruz değil mi? Biz bu modu istiyoruz değil mi? Arkadaşlar yüz bin like. Arkadaşlar yüz bin like istiyorum bu videoya. yüz bin like. yüz bin abone.
Arkadaşlar bay bay. Bir sene daha gelirsem bilmiyorum. Hadi bay bay.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik ve bay bay.